Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz Türkiye'mizin en çok izlenen izleyicilerimiz tarafından beğenilen tam not almayı başarmış emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Zeyhan ve Salatürk oğlundan çok güzel yepyeni kaleleri siz değerli izleyicilerimsin, özel olarak topladım Umarım topladığım kalelerin hepsini beğenip tamam, izlemeye devam edersiniz Sizlerde Seher ve Yaman'ın sonu nasıl bitirir merak ediyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar.